Herkese selam, hoş geldin. Akşam bir video çekmiştim. Devamının olacağını düşünmedim. Ama uyuyamadım. Çünkü uyku tutmadı. Ee, üzerime böyle pijamalarımı giyindim falan. Ee, elimi yüzümü yıkadım. Yapmam gerekenleri yaptım ama uyuyamadım. <clears throat> Şimdi hissettiğiniz enerji teslimiyet diyoruz ya. Teslimiyetteyim Zeynep'ciğim diyorsun ya. Ama teslimiyetteyken hala bu videoları izliyorsun değil mi? Hayat o kadar komik ki. Biz dilimizde ben bunu kabul ettim ya, artık burada kabuldeyim dediğimiz noktayı kabulde olmadığımızı önümüze çarpa çarpa sistem getiriyor. Bak canım, bak tatlım. Hala teslimiyete geçemedin, büyük konuşma. Teslimiyete geçtim deme diyor. Ve zihnin hissettiği enerji arkadaşlar, uzaklaşma ve ayrılık. Zihin mecburi bırakışı yaptığında çok canı yanar, çok canı yanar. Ve ayrılık zannediyorsunuz. Siz ayrılmıyorsunuz. Ayrıldığınızı zannediyorsunuz ama siz ayrılmıyorsunuz. Şuradaki şu Rumi'nin mesajını okumak istiyorum. Diyor ki, bilinçli olduğun zaman bir üzüntü bulutu sarar seni. Üzülürsün, çok üzülürsün. Bilincin ötesine geçtiğinde ay kollarında dinlenir. Bilinçli olduğun zaman sevgili ulaşılmaz olur. Bilincin, yani bilinçten kastı zihin, zihnin ötesine geçtiğin zaman ise aşkın vecdi yolunu değiştirir. Bahsetmiş miydim? Aşıklar susarsa ölür. Aşıklar konuşması lazım. Onu içeride çağlıyor, çağlıyor ya, o çağlayanı dökmesi lazım. Aşıkların şiir yazması lazım. Şiir okuması lazım. İçeridekini gazele dökmesi lazım. Ariflerin içerideki sırra sahip olmaları lazım, susmaları lazım. Onlar da konuşursa günah olur. Aşıklar susarsa günah olur. Derdi bir büyüğüm.
Bilinçli olduğun zaman sonbahar gibi sıkıntılı olursun. Ayrılıyorum dersin. Ayrılık zannedersin. Bir daha görüşmeyeceğiz dersin. Ve içinde hasretin, özlemin yoğunluğuyla çok acı çekersin. Zihnin ötesine geçtiğin zaman kışın soğuğu ilkbahar gibi gelir. O zaten uzaklarda değildi ki. Ötelerde kimse yoktu. O bendeymiş. O hep içimdeymiş. O beni, bana hep içeriden konuşanmış. Görürsün. Bütün bu bocalamalar, arada kalmalar, kararsızlıklar, istikrar, özlemin yüzündendir. Bunlara sebep özlemdir. Bütün taşları yerine koyarsın ama bir taş vardır. Nereye koyacağını bilemezsin. Nereye koysan fazla gelir. Nereden çıkartsan eksik kalır. O oraya bir türlü oturmaz. İşte o özlemdir diyor. İstikrarsızlığı ara. Ta ki istikrarlı olana dek. Hataların içinde iyice kaybol diyor. Ta ki hatasız olana kadar. Bunu açılımda söylemiştim. Dinden çıkana kadar doğru dini bulamazsın. Tüm dinleri anlayıp kabul edene kadar gerçek dini bilemezsin. Gram yargın var mı? Dön dön kendine yeniden bak. Neden özlüyorum? Ne var bu özlemin altında? Beni kim çağırıyor? Bu özlem adı altında benimle konuşan kim? Beni o yataktan, yatacağım yataktan kaldıran kim? Beni buraya getirip bunları söyleten kim? Beni izleyen sen. Karşındaki Zeynep kim? Zeynep mi karşındaki? Zeynep'ten sana konuşan kim? Aldığımız nefese sayısız şükürler olsun.
Ve o diyor ki o içinde sana seslenen, Zeynep'ten seslenen, seni seviyorum. Ben senin diğer benliğinim. Beni kendinden ayırma. Her zaman seninle olduğumu bil. Çünkü ben seninleyim. Bu ruh yolculuğundaki eşinim senin. Ben senin görmediğin senim. Ben sezgi ve içgüdüleriyle konulan senim. Düşlerin vasıtasıyla, bedenin vasıtasıyla doğrularımı fısıldıyor, şakıyor ve bağırıyorum beni duy diye. Ben bilge senim. Hayata güvenen, bilen senim. Görüntüden çok gerçeği gören senim. Ben mutlu ve özgür olmayı bilen senim. Kendinden ayırıyorsun ya o diye. Sana Zeynep'ten sesleniyor. Ayırma beni kendinden. Çünkü ben senim. Uzağa koyduğun, o uzakta zannettiğin ayrılık, zihnindeki ayrılık şeması benim. Ve her yerden bize seslenen o senim. Çünkü bu hayat yolculuğunda tek başımıza yaptığımız bir hayat yolculuğu gibi algılıyoruz ya. Aslında buradaki bu hayat yolculuğu tek başınaymış gibi, kimse yokmuş gibi. Ve öyle olsa ne kadar anlamsız değil mi? Ben kiminle aynalaşacaktım? Kiminle oynaşacaktım? Kiminle bir tat alacaktım? Ayrılığın bile bir tadı varmış Rabbim, şükürler olsun. Orada hissettirdiğin o tada da şükürler olsun. Şükredecek aklı verdiğin için şükürler olsun. Dışarıya koyduğumuz her şeyin dışarıda kalmışlık hissi çok soğuktur. Kış gibidir, dondurucudur. Gerçekte olan ise şu ki dışarıda hiçbir şey yoktur. Her şey bizim içimizde ve bizde. Ben sendeyim. Sen kiminlesin? Geceniz ışık olsun, aşk olsun, huzur olsun. Sevgiyle kalın.